Merhaba.
Resim çekmişler.
Yok o dün resim çektik de.
Elimi tutma oğlum, yanlış anlaşılsın.
Sana anlaşılsın Sol.
Hangi tarafa? Evet, yandan bakalım biraz da.
Çok acı çekmiyor.
Dün tek tek o yüzden dolayı video alamadım.
Korkma, iğneyi sokmadılar.
Kanka korkuyorum. <laughs> Zaten iğne soksak daha korkarım.
Sakin. Yok yok sakin. İsim ne senin?
Savaş.
Savaş. Şimdi ben işaretleyeceğim burayı, tamam mı?
Tamam.
İşaretledikten sonra işlem yapacağız.
Abi en son çocukken de böyle demişlerdi, bir anda girmişti o.
Bilgi geçecek, garanti veriyorum o konuda.
Yavaş. Daha önce görmedim işte senin beni.
Savaş yaş kaç?
20 abi.
20. Güzel yaşlardır.
Yani şu an günümüzde çok değil ama.
<laughs> Bir de bize sor.
Bitti mi?
Yok.
Hayır.
Ne?
<laughs> Yerine bak yerine. <laughs> Tamam.
Abi onu ben anlamıyorum. Onu sen <laughs> bitti sandım ya. Ne güzel mutlu olmuştum ya. Hevesim kursağımda kaldı.
Ver bakalım. Şöyle bir resimini alalım.
Dün beni diye çekmemişlerdi, kıskandım.
Dün şeydi. Çektim ya burada. O yüzden çekmedim.
Şu an benim yerimde olmak istemezsin kanka, yemin ederim.
İnan bana çok isterdim ikinci de açtım diye.
İstiyor zaten. İkinci, üçüncüyü attı. Ona da şey yaptırdı.
Oğlum o tarafı sıkarsan elimi kıracaksın. Şöyle şu tarafı sık. Hem böyle sık. Heh. Böyle parmaklarını.
Öyle parmağın kırılır oğlum.
Kolumu sık sen de gel.
Savaştı değil mi?
Evet.
Savaş. Neyle uğraşıyorsun?
Aa, şu an acıyla uğraşıyorum.
Hı? <laughs> Acı çekmek özgürlük ya, boş ver.
<laughs> Kesinlikle. Abi inşallah bitmiştir.
Bitti bitti. Dur şey
Bitmiştir, merak etme, daha artık telefonu takacak. Şu an gözüne bak aynaya.
Kanka şu an kendimi görmek istemiyorum.
Şu anda sen kimsin diyor. Şu anda 15 dakika sonrasında olmak için neler vermezdi.
Evet.
Bitti. Tamam. Bu saatten sonra şey yok. Artık acımayacak.
Ben daha sakinim ama değil mi abi?
Sen daha sakindin.
Tamam, ben
Hatta üstelik seninkinde kanama oldu, seninkinde olmadı yani.
Evet, sen şanslısın bir de. Korkma, topu takacak oğlum.
Şu an gülesim geliyor, normal mi?
Gülmekten zarar gelmez.
Ben
Tamam.
Bir de ben eczaneye şey dedim. Antiseptik yara temizleyici solüsyon var mı diye sordum. Bana Batikon verdi. O sıkıntı olmaz değil mi?
Yok. Ondan da sıkıntı yaratmaz.
İyi, o kadar da kötü değilmiş.
Ama
Sen abarttın o kadar. Şöyle acıyor, böyle acıyor.
Ben hiç denedim, acımıyor dedim abi zaten.
Batikon şey yapıyor ya. Batikon renk bırakıyor ya. Renk bıraktığı için insanlar bunu sevmiyor ve kullanmak istemiyor. Bir de aşağıda da satıyoruz.
Evet, önemli değil zaten.
Böyle ufak 5 liraya satıyoruz. Tam onlar renk bırakmıyor mesela.
O 5 lira şey mi peki, hani böyle bir ay boyunca yeterli mi?
Kulak çubuğunu sokup temizleyeceksin o kadar.
Tamam şu.
Yani Cuma günü Batikon aldım.
Hoşçakalın. Yeni videoda görüşmek üzere.
Ben bir özel geleyim.
<laughs>